Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Aziz kardeşlerim, Muhammed abimle beraberiz bugün. Bursa Geylani İrfan Ocağı dergahımızın giriş katının arka tarafındayız. Burada çuvallı kumlarımız var bu şekilde. Bunları yukarı çıkarıyoruz. Ustamız sıva yapıyor. Banyoların altına şaplarını yapıyor fayans öncesinde. Elhamdülillah, Rabbimize hamdolsun. Ee, Muhammed abimle geldi. Akşam burada beraber sahur yaptık. Ee, sahurumuzu yaptık. Sabah da işte ustalarımız geldi. Onlarla beraber işe başladık. Çuvallarımızın bir kısmını çektik. Size de burada yapılan işlerimizi gösteriyoruz. Ee, Allah razı olsun, abim de hafta içinde çalışıyor. Bugün de izin günüydü. Ee, geldi. Burada e, yapıştırıcılar var. Bazı fayanslar var. Onları taşıyacağız. Kumlarımızı taşıyacağız inşallah. Ee, uzak yakın kardeşlerimize selamlarımızı, hürmetlerimizi iletiyoruz. Şimdi biraz çalışalım. Hem de yayında da bunlar da kalsın inşallah. Gel abi, bismillah. Aldın mı abi? Aldım. Gördük abi. Hadi tut.
Evet kardeşlerim, kumlarımızı götürüyoruz. Bir iki çuval, bir çuval daha şöyle e, alalım. Burada çok da bir şey kalmadı. E, burada bir kırk çuvala yakın kumumuz vardı. Bitirdik elhamdülillah. Bir beş on çuval kumumuz kaldı. Rabbimize hamdolsun. Dışarıda kumumuz vardı geçen. Bir buçuk metreküp kadar. Onu da çıkardık. Ee, elhamdülillah. Ee, bu size yukarıdaki yapılan işleri de şöyle gösterelim bugün. Yukarıda ustalarımız çalışıyor. Ee, Kuran okunuyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim okunurken konuşmadan size göstereceğim inşallah. Bekir ustamız Kuran açmış, hem Kuran dinleyerek çalışıyor. Muhammed abi onu çıkar da biraz dinlen. Tamam. Ben de hem şu yayında şuraları göstereyim, beraber çıkaralım. Ha, beraber çıkaralım, çok şey yok zaten.
ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان
Burada giderlerini üst kat, ikinci katın bunları hazırlıyor ustamız.
فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم فنزل من حميم وتصلية جحيم فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Kolay gelsin usta.
Kuran Mektebi kanalımıza abone olarak ve videoları
فأما.
Bekir ustam nerede? Aşağıda Mu?
بسم Allah الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
Buraların fayansları yapılmıştı. Elhamdülillah. Dün buranın şapı da atıldı.
أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم.
O gidiyor gibi. Onu da şey yapalım.
Kolay gelsin Bekir Usta.
Ya hacı, yüz kere diyor ki şimdi mesela şu kadar aldım mesela. Bir milyon favori yapıyor mesela, anladın mı? Ya diyorum yüz kere bu arsa yaptım diyorum. Ya yetmese bir daha yapalım diyoruz arkadaş.
Kolay gelsin usta.
Tamam. Ha bak bunlar. Ha, bitmiş bak. Bu da kaç duvar acaba ya?
Evet.
Bunun seçmesi.
Bu bunları da çıkaracağız. Tamam.
Bunları çıkartın.
Evet.
Tamam, kale bunun işi bitmiş. Bitti. Balkon.
Tamam. Hadi budurları.
Nasipse. Şimdi bak iste eğer ben size kırarım. Ha canlı mı diyorsun sen? Tamam.
Ya olsun olsun gel.
Evet. Yok bu hafif işler.
Hı.
Ortada toparlayalım. Ben de yardım edeyim ama anladın mı?
Hı, İnşallah.
Hani bu karton marton atalım, bisiklet çuvalı falan atalım.
Evet, çuvalları toplayalım.
Ha, ben de şimdi mıcı çıkartacağım birkaç çuval banyoyu. Bugün atamayacağım maalesef.
İnşallah.
Yarın. İşte bunu açalım. Kalebudur'a yayalım. Ben şimdi orayı temizleyeceğim. Yani ortalık açık olsun.
Tamam. İşimiz
Kazıyacak yerler kazıyacağım ben şimdi.
bugün size yardım edeceğiz elimizden geldiğince.
Ya kalebudur yapar. Ben de şey yaparım.
Tamam. Kolay gelsin Ömer Ustam. Üstüne basabiliyoruz değil mi? Ee, bura e, balkonumuzun fayansları yapıldı. Kenarları da yapılıyor. Elhamdülillah. Şöyle genişçe göstereyim. Ömer Ustamız bunları da yapıyor. Maşallah. Evet kardeşlerim. Ee, elhamdülillah dergahtaki işlerimiz bu şekilde geldi. Onunla beraber ee, ufak tefek işlerimizi toparlıyoruz. Çıkaracak kumdur, çimentodur. Bunları çıkarıyoruz, taşıyoruz.
İşte işlerimiz de bu şekilde ilerliyor. Buradaki işleri sizlere gösteriyoruz. İnşallah Rabbim tez vakitte güzel bir şekilde bitirmeyi bizlere nasip eylesin. Uzak yakın kardeşlerimize selamlarımızı, hürmetlerimizi iletiyoruz. Ee, selametle kalın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.